Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soğan ekiyoruz. Bugün videoyu ben çekiyorum. Abim Samsun'da üniversitede olduğu için. Doğa, yapılan işlemin adı ne? Yapılan işlemin adı ne?
İlaçlama,
Bu ilaçlama neye sağlıyor?
böcek, bor, zararlı hayvan, domuz, yılan, hiçbiri buna yarar.
Şöyle göstereyim. Burada da toz var. Bu makineyi de Furkan abimiz buldu.
Böyle dönsün değil mi? Ne kadar dönsün?
Dönsün bir on beş dakika. on beş dakika yirmi dakika arası.
Bilgiler bakayım. Bu şekilde tohumumuzu ilaçlıyoruz. Ah.
Makine çok güzel bir makine. O döndüğü o arasındaki şeylerin sayesinde her döndüğü turda hava alıyor. Burada da beş S yüz on beşimiz var. Ayrı kolayla ekiyoruz. Abilerimiz şu anda ayar yapıyor. İçindeki dünden kalan tohumu alıyor. Dünkü çeşidimiz Pandero. Bugün ekeceğimiz yetmiş bir doksan dört. Dün beş nokta beşe atıyordu. Biraz seyrek dedik. Bugün sıklaştıracağız yetmiş bir doksan dördü. beş S'i de kaputu yapıldı bu arada. Şöyle göstereyim. Arkalara da ek ağırlık takıldı. İki de kere de. Onun üstüne demir merdane vuracağız. beş metre geliyor diyorlar ama dört buçuk beş metre gelir. Çok güzel. Açılışı da güzel. Belki bunun da bir kısa bir videosunu çeker. Abim araya koyar. Buğdaylara da çekmeyi düşünüyoruz bunu. İkizlemeyi güzel yapsın diye. Makine on dört model Agricola. Buradan tohum üfüttürüyor, çekiyor işte. Bunun sıra arası altıya kaçtı? altıya yirmi dörttü sanırım. Öyle biliyorum. Arkadaşlar şimdi kırk beş dönüm olan yere başladık. Ekim çok güzel oluyor burada. Öyle de göstereyim size.
Ben de buğday yerlerine katlanabilir merdane vurdum. yirmi dönüm olmuş, dün ekmiş olduğumuz yere de vurdum. Çok güzel oldu merdane. Nasipse buraya da vuracağız. Şöyle göstereyim ekilen yeri de. Bu tarlayı sürdük. Sonra ne yaptık? Sonra frezeledik. Sonra tesviye vurduk enine. Sonra çizer. Sonra çizerden sonra kazaya. Kazayağından sonra aysan. Aysan'dan sonra kürüm. Sonra kürümden sonra ne yaptık? Bir daha kürüm vurduk. Daha yeni ekim kıvamına geldi. Önceden de ekilirdi ama tarla bu kadar şey değildi. Nasıl desem. Toprağı bulgur gibi değildi. Şimdi çok kabarıktı toprak. Kabarık olduğu için derine düşüyor tohum. Derine düşünce bitme hatası yapıyor. Kaç santimde ne ektiğimizi falan abimize şimdi soracağız. O da içeriden anlatımını yapar. Arkadaşlar şimdi traktörün iç kısmından da çekim yapıyoruz. Topkon bazen R T K hatası veriyor. Ama abimiz sağ olsun onu da ayarlıyor. Devam ediyoruz. Kurs arası yirmi sekize sekiz arkadaşlar. Dönüme on bin adet ekiyoruz. Bir paket.
dört yüz gram.
dört yüz gram mı? dört yüz gram oluyormuş. Şöyle de çek. Arkadaşlar ekimimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Tarlanın neredeyse yarısı bitti şu anda. Kuşasındayız. Uzun yer kaldı bir. Tohumumuzu koyduk. Tohumumuz bitmişti. Evden tohum ilaçladık. Sabah gösterdiğim gibi ilaçladık. Kuruttuk. Getirdik. Bazen şöyle oluyor. Heh. Şunun arasına tezek geliyor. Şuncacık bir şey atıyorum. O da onu dönmemesini sağlıyor. Ama tohumu kapatıyor gene. Demir merdaneyi de vurunca çok güzel olacak diye düşünüyorum. Hemen elliyi de şöyle koyduk kenara.
Arkadaşlar yağmur çiseledi biraz. Toprağın üstü hafif bir nemlendi. Ama Allah'tan durdu. Kara bulutlar da yavaştan gidiyor. Ekime zararı olmadı. Biraz daha yağsaydı ama olacaktı. Kurslar hafiften sarmaya başladı. Ama şu anda bir sorun yok. Zaten biz burayı bitirene kadar da oturak yüzünü almış olur. Güzel bir ekim oluyor şu anda. Şöyle de göstereyim. Burayı da yağmurlamayı döşüyoruz. Mini splitleri. Başlıyoruz sonra yeni bir sezona. Çok güzel duruyor ya. Şöyle. Arkadaşlar yağmur geldi. Son yedi buçuk dönüm yer kaldı. O da iki kapamanın arasında kaldı. O arayı kapatmaya çalışıyoruz. Şu anda bir sıkıntı yok ama yağmur devam ettiği için sıkıntı olacakmış gibi duruyor. Tekerler kendini açıyor. Arkadaşlar dün, ol, dün yağmur geldi arkadaşlar. Bıraktık. Normalde bırakmayacaktık. Altı dönüm yer kalmıştı ama traktörün tekerine sarmaya başladı. O önemli değil. Bilmiş olduğum gibi makinenin tekerine de sarınca santim olarak fark ettiği için yani bir yıl bunun gözünü gözlüyoruz. Ekilen yapılan işlem de güzel olsun diye ekime ara verdik. Abilerimizin de işi olduğu için onlar bugün gelemedi. Bize yardımcı oldular. Biz ayarladık yani onların dediği gibi makinayı. Ben de biliyordum, dün bir tecrübem vardı. Geçen sene de ben ekmiş oldum bu makinayla. Zaten traktörün de yabancısı değilim. Bir uydunun yabancısıyım. İlk başta onu afalladım. Şu direksiyonda açıp kapama tuşu varmış. Onu bilmiyordum. Abimiz onu dedi. Onu ayarladık. Şimdi ayarladım. R T K gidiyor arkadaşlar. R T K gitmesi aslında çok güzel bir uydu ile ekim oluyor. Toprağın zaten yüzü aldı. Ekim güzel de. Birkaç yerde uydu gittiği için birkaç eğiklik var. Eğiklik derken yani şöyle bir kıvrım var. Az bir şey. Ondan ziyade bir sorun yok. Tohumumuz yetmeyecekti. Campero biraz tohum ilaçladık. Yani yetmeyecek diye düşündük. Yedekte bulundurduk. Ama büyük ihtimal ya üç sıra yetmeyecek ya iki sıra. Ben öyle düşünüyorum. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra kalmış. Uydu gene gitti.